Ne dersiniz Monsieur Marcel? Bu İzmir ziyareti Monsieur Dule'nin barış anlaşması hakkındaki fikrini değiştirdi mi? Kumandan Filipos'la yaptığı görüşme etkili olmuş mudur?
Monsieur Cevdet, sizi hayal kırıklığına uğratmak istemem ama Monsieur Dule'yi uzun zamandır tanıyorum. Ne yapacağına bizzat kendisi karar verir. Başkalarını dinliyor gibi göründüğünde bile asıl amacı aslında onlar hakkında cephane toplamaktır. Kumandan iyi bir asker olabilir ama Monsieur'ü etkileyebilecek iyi bir müzakereci değil. General, konuk evin oradaki o kalabalık da neyin nesi?
Bilemiyorum. Kumandan, ne oldu burada?
Kumandan, neler oluyor burada?
Monsieur Marcel, Monsieur Dule'nin öldürüldüğünü size üzülerek de olsa bildirmek durumundayım.
Öldürülmek mi?
Maalesef. Fanatik bir Türk genci komi kılığında içeri girmiş ve cinayeti istemiş. Kimliği tespit edildi. Katilin abisi daha önceleri Fransızlar tarafından Antep'te vurulmuş. Monsieur Dule'yi öldürerek kendince intikam almış.
Peki katil nerede şimdi?
Askerlerimiz onu öldürmüş.
Yangın nasıl çıkmış kumandan?
Monsieur Dule ile katil arasında bir boğuşma gerçekleşmiş. Ve bu boğuşma esnasında bir gaz lambası devrilmiş ve yangın çıkmış. Yangın konuk evinin tamamını sarmadan söndürülmüş. Ancak ne yazık ki Monsieur Dule için çok geç kalınmış.
Monsieur Dule'ye söylemiştim. Türklere çok fazla güveniyorsun demiştim. Barbarlar.
Bugün Türkleri nasıl savunmuştu hepiniz duydunuz. Ama gözü dönmüş bir Türk tarafından öldürüldü.
Maalesef, maalesef. Siz bu durumda halen Ankara'ya gitmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii ki no. Heyetimizin başkanı öldürülmüşken barış görüşmelerine devam edecek değiliz herhalde. Yarın Fonsa'ya dönüyoruz.
O halde bu gece sizi bir otele yerleştirelim. Yarın dönüşünüzle alakadar olacağım. Ya siz general?
Ben tahkikat yapacağım kumandan.
Pekala. Nasıl isterseniz general. İyi geceler.
İyi geceler kumandan.
Mösyö Dule'nin cesedi bu mu?
Evet generalim. Ancak yangın nedeniyle ceset tanınmaz halde.
Eşyaları nerede?
Onlar da burada.
Sen kapatırsın asker.
Emredersiniz.
Bak, Mösyö Dule'nin eşyalarının arasında bulduğum gözlük.
Miralay'ım bu gözlük değil ki Can.
Halbuki Mösyö Dule'nin gözlüğü vardı. Hem de onsuz göremeyeceği kadar yüksek numaralı bir gözlük. Bence Mösyö Duel öldürülmedi.
Öldürülmedi mi?
Hı hı. Benim gördüğüm de başkasının cesediydi. Kuvvetle muhtemel tanınmaması için yakmışlar. Bence Mösyö Duel kaçırıldı.
Filipos'un işi.
Kesinlikle. Bu barış anlaşmasını bozmak için yaptığı bir plan olsa gerek. Eğer bu planı ispat edebilirsek Fransızları tekrardan Ankara'ya gitmek için ikna edebiliriz.
Nasıl ispat edebiliriz?
Katilin ailesiyle görüşebiliriz mesela. Belki bir ipucu yakalarız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.